Tahsin Yücel ve İlhan Berk öyleydi. Tahsin Yücel'le de çok ilginç bir anımız oldu. Zaten bu kitap da bana imzalı. Tahsin Yücel tarafından e, bana imzalanmış bir eser. Ya buradaki şey şuydu. Anlattığım gibi bizim Yazarlar Sendikası'nın standının tam karşısında ortada işte Radikal Gazetesi, Radikal Kitap Eki'nin falan şeyi vardı. Şimdi bu fuarın onur konuğu Tahsin Yücel konuşmalar yaptı falan filan. E, alkışlar, şeyler, gırla. E, ama ve lakin e, fuarda böyle e, fuarın sokaklarında o alkışlar, gırladan sonra e, yazınımızın görünmez devi diyor ya burada. Hakikaten de e, fuarda, fuar alanında, o kalabalık fuar alanında tek başına geziyordu. Kimse Tahsin Yücel'i tanımıyordu. Ne yaptığını bilmiyordu. Orhan Pamuk'la olan e, meselesini, e, işte Yalan romanının yazılışını e, ve daha önceki çalışmalarını falan kimse Tahsin Yücel'i tanımıyordu. Tahsin Yücel işte e, ben de uzaktan izliyordum böyle. Bizim oralara geldi işte. Bizim e, fuarda işte hangi alan olduğunu hatırlamıyorum ama e, bizim bulunduğumuz e, salon diyelim, salona geldi. Orada tek başına yürüyor falan. Böyle uzaktan inceledim yani, tek başına yürüyor. İşte Radikal Kitab'ın önünde durdu, hiç unutmuyorum. O işte Radikal Kitap standının önünde durdu. Ee, şimdi böyle sağa sola bakıyormuş gibi yaptı. Tamam, çünkü Radikal Kitap'ta bulunan o editörler ve dizgiciler de Tahsin Yücel'i tanımıyorlardı. Ee, ve işte böyle etrafına bakıldı, sağa döndü falan. En sonunda Cem Erciyes oradaydı. O Tahsin Hocam hoş geldiniz falan deyip e, bu yalnız ve tanınmaz bir şekilde, yani tanım, tanınmış ama tanınmayan bir şekilde e, fuarda gezen adamı aldı, işte Radikal Kitabın standında ağırlamaya başladı falan. Bu örneği niye verdim? Şimdi Tahsin Yücel dediğimiz isim çok kuvvetli bir isim. Türkiye Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden. Hiç unutmam, Oruç Aruoba da fuara geldiğinde Tahsin Yücel'i görmek istemişti. Onunla konuşmak istemişti. Bu e, hatta Oruç Aruoba'nın Orhan Pamuk'a dair bir yazısı da vardır. Biliyorsunuz Orhan Pamuk Tahsin Yücel için başarısız falan demiştir. E, bilmem kaç yaşını e, aşmış, başarısız bir insan falan gibi değerlendirmiştir şeyi, Tahsin Yücel'i, Orhan Pamuk. Bu, buna çok içerlemişti Oruç Aruoba ve Stephen King ya da Orhan Pamuk e, Neydi? Stephen Pamuk ya da Orhan King diye bir yazı yazdı. Virgül dergisinde yayınlanmıştı. E, Allah kimseye e, böyle fena yapmasın yani. Çok kuvvetli bir yazıydı o. Yani Orhan Pamuk onu tarihinden silemez yani. Nobel alsa da bir daha alsa Nobel gene silemez. O kadar sert, o kadar şey, hakikati ortaya koyan tam bir felsefeci ya da filozof olarak ortaya koyan bir yazıydı. Ee, Tahsin Yücel dediğim gibi çok büyük bir isim ama kimse tanımıyordu fuarda. Fuara kadar. Biz tabii okuyorduk, biliyorduk Tahsin Yücel'i. Ee, Yalan romanını, olayları, çevirilerini, Varlık dönemi, Varlık dergisi ve işte Yaşar Nabi döneminde ki gayretlerini, oradaki çeviri çalışmalarını, sonra anlatı yerlemleri diye, yani Profesör Doktor Tahsin Yücel. Şimdi tabii bu pek tanınmıyordu fuarda. Şimdi ise tam tersi. Ee, yani Tahsin Yücel'in beşte biri olmayacak isimler fuara onur konuğu olabiliyorlar. Ve dediğim gibi bu kırımda Doğan Hızlan'la başlamıştır. iki bin yedi yılında sanıyorum. iki bin yedi yılında onu onur konuğu mu ne yaptılar? Ondan sonra Şirazesi kaydı kitap fuarlarının. Zaten e, istatistikler de bazı şeyleri söylüyor. Çok fazla bu konularda da konuşmaya gerek yok. Şimdi kitap fuarı neyin motivasyonu? Yani siz bugün işte ne bileyim bir araba olsa, örneğin işte arabanın motoru olsa, ileri teknoloji bir konu olsa siz onu gidip fabrikada göremezsiniz.